Evet arkadaşlar, bugün tabii ki efsane MEK61 Golf 7.5 R'ımız ve garajımıza yeni katılan 1.0 Golf 8'imiz yanımızda. Detaylı videolarını birazdan ekleyeceğim ama şimdi bahsetmek istiyorum. İkisi de 61 plaka olsun diye Golf 8 aracımıza Joy 61 eğlence dedi galiba, İngilizcemin çok iyi olduğu söylenemez. Joy 61 plakamızı tercih ettik. MEK61 ile birlikte güzel dursunlar diye. Golf 8 aracımız 1.0 Impression paket, manuel vites, boş artı boş, geri görüşünden park sensörüne hiçbir şey olmayan bir şey. İlk izlenimimi anlatmak istiyorum bu videoda. Büyük ihtimal kısa 3-4 dakikalık olacak. YouTube'a giriş videosu gibi bir şey olacak. Hem heyecanlıyım hem nasıl çıktığımı bilmiyorum şu an kamerada. Şimdi aracımı Çankaya Doğuş Oto'dan teslim aldım. Eve götürüyorum. İşte cam filmiydi, kaput korumasıydı. Ondan önce bir süre evde duracak. İlk izlenimimden bahsetmek istersek bir manuel vitesi özlememiş. DSG, hatta 7 ileri DSG bence bu işin ilahı. Bir çığır açan öncü lider. Ama maalesef manuel viteste öyle bir şey yok. 2, 1.0 motorun torku çok geç geliyor. Araba 3. vitesteyken bile 2'ye düşmeyi, 2'deyken bile 1'e düşmeyi istiyor. Onun dışında sağ aynasının dış konkavı yok. Yani geniş açı değil. O hoşuma gitmedi. Onun dışında bir konforlu. Golf R'a göre konforlu. Benim arabamda Dynamic şasi kontrol var. Adaptif süspansiyon. Konfort moddan bile konforlu. Bunun nedeni de büyük ihtimal lastik ölçülerini hatırlamıyorum. Bakayım. 55 yanak lastik olması. <clears throat> Onun dışında Bluetooth'a bağlanmak için duruyor olmanız lazım. Hareket halinde Bluetooth'a bağlanamıyorsun. Ses kalitesi normal ama ses yüksekliği yok. Bu da büyük ihtimal ses yüksekliğinde kalitesi bozuluyor diye. Onun dışında direksiyon derisini sevmedim. Benim Golf R'ımın fabrikadan çıktığı deri daha güzel. Buradaki ışıklar yanıyor normalde. Ama sinyal verince bu sönüyor galiba. Emin olamadım. Camdan gördüğüm kadarıyla. Öyle. Anahtarı çok güzel. Detaylı çekimlerini size gösteririm. Onun dışında arabayı çalıştırırken frene basmanızı istemiyor. Bu çok ilginç. Şu an çalıştı mesela. Ekran, buradaki kadran güzel ama buradaki kadranın da çok eksiği var. Mesela müziğin sesini açıp kapatırken devir göstergesi gidiyor. Orta ekran, multimedya ekranı çok yavaş. Çok yavaş yani. Onun dışında bu ne baba? Bu ne? Bu meyve sepeti malzemesi bu yani, anladın mı?
Golf 7.5'umu getirin bana. Bugünlük dışarıda bitiriş yapmak istiyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar. Golf 8'in uzun süreli kullanım testini de kullanınca paylaşırım. YouTube kanalımız artık takipçilerimizden gelen, 1200 takipçimden gelen, büyük benim dost kitlemden gelen isteklerle birlikte 7.5 R'ımızı hafif hafif upgrade'lere, OEM Plus'lara çevirmeye de başlıyoruz. Onların videosu da gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve videolarımızı geliştirmek için yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere.